Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Ahu. Ay! Ananı oğlum ne oluyor midde? Rajda Gavalla. <laughs> Rusya'da bugün Putin'i evinde ziyaret ettik. Başlık belli. Başlık Putin'i mekanında ziyaret ettik Rusya serverı. <laughs> Bilin ki ben irelia alıyorsam karşımda Zed denilen kahpe vardır. Onu öyle bir s**tim ki bir daha Zed oynamasın diye ona League of Legends'ı gerçek yüzünü öğreteceğim. Valorant'ı bayağı saldım ben ya. Valorant cidden sıktı beni ya çok fazla. O kitlesi sıktı ya Valorant'ın beni. LoL var ya daha okeydir ha, ben size söyleyeyim. Bir de konuşuyorsun ya şimdi Valorant'ta. Oğlum hareket yapma. Bu hangi yerde lan? Ben Rusya'da şu an hangi yerdeyim acaba? Rajda Gavalla Gavalla Rajda. Ay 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 ay. <laughs> Dedik hesabı Zed'in. Yazık oldu elemana. Rusya'da kartlar yeniden mi dağıtılıyor yoksa? Ya Valorant'ın ta... Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Ahu. Ay! Ananı oğlum ne oluyor midde? Rajda Gavalla. <laughs> Şunu. Şuraya pushlamayalım. Buraya bize pushlayacak galiba derken. Yani oyun her ne kadar üç aydır oynamasam da yani. Şu kela bir gameplay. Bu oyunun nasıl şeyini mesela time açacağız? Ne alıyoruz bu çara? Her ne kadar üç aydır oynamasam da oyunu yani gördüğünüz gibi çocuklar. Yok ya şu agresif yapacağım. Of of. Hi guys. Ben de all chat açık mı acaba? Kapalıymış. Build can sıkar. Bu build var ya. Rusya'da olay yaratır bu build. Ben isterim arayüz hani İngilizce olsun, seslendirme Rusça olsun ama onu nasıl ayarlayacağımı bilmediğim için. Yazık ya. Q'da farm almaya bunun çocuğu Q'da farm almak için oyuna giriyor ya evladı. Sorsan Zed oynuyor, arkadaşlarına şey anlıyor. <laughs> Kanka geçen bir Zed oynuyorum ama. Çok bıçaklarımı adamı sokuyorum. Ultiyle üç kill alıyorum bak. Çocuğu burada tek Q'da farm alacağım diye. Kankalarına ama nasıl anlatıyordur? Ne yapıyor? Twitch buralarda gibi bir hissiyat var. Herif beş oldu, yüz altı level. Şu büyük minyonu dayı mı geliyor yoksa? Uuu, Holy shit, holy shit. Ulan ben vallahi şarap gibi adamım ya. Bak, yıllandıkça daha iyi oynuyoruz zannettiğimin oyununu ya. Orada nasıl planladım? iki saniyede bak, iki saniye, bir saniyede tüm senaryoyu kafamda kurdum. Ve sonuç ortada. Yani inanmıyorum yani, bu senin olayın yani bir farklı. Senin olayın farklı yani. Cidden bazen yatakta yatarken diyorum nasıl böyle oluyor? Nereden geliyor bu yeteneğin şeysi? Bu yeteneğin kaynağı nereden geliyor yani? Ben bayağıdır uzun süre lol oynamıyorum ha şey. Yayından yapıyorum. Zaten ya geçen açtık. Büyük milyonu almaya geliyor ya. Sıçanı yakalama operasyonu. Bana blue, onu bana ver ya. Can I take? Bak adam hemen. İkinci blue şu T L'de olsam var ya, of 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 of. Kan gövdeyi götürüyordu. Senin yeteneğin taşıdığın asil kandan geliyor. Vay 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 vay. Abi ne yapıyor bunlar? At bakayım yine. Hop! Kulakçıktan tamam, flash atıldı. Oyunu okuma kabiliyetim artmış gibi hissediyorum. Age of'tan kaynaklı mı acaba? Aleykümselam, aleykümselam. Dive geliyor o zaman. Geliyorum. I'm, I'm here, I'm here. I'm here, I'm here. Dive. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Oğlum ölmüyormuş bir de. Neyse okey ya bence. Adam wave kaçırdı falan. Bence gayet okey. Dive'da biraz sıkıntı yaşadık ama. Orada ölmezdim ha yüzde bir çok az bir canla öldüm büyük ihtimalle. Eyle adam çalmak üst düzey olan. Harbi o kill bende mi kaldı lan o bu arada? <laughs> Orada bir şeyler oldu da tam anlayamadım. Bak bu oyunu kaybetmeyelim yani. Şu oyunu böyle kaybediyorum. Bu oyununuz olursa yaz. League of Legends'ı tarihe gömüyoruz. Herif şurada farm almaya League of Legends oynuyor ya. Ne oluyor orada? Aha. Ölür herhalde. O ölmez ha o Rengar, ben size söyleyeyim. Bak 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 bak. Bak bak bak. Oğlum nereye gidiyorsun? Ay! Niye öyle oldu? At ultini. Oğlum. Vallahi şiir gibi oynuyorum ben bu oyunu ya. Vallahi ben bu oyunu şiir gibi oynuyorum. Kerguş diyor. Tanrım bu skill'ler bana neden yüklenmedi? Ben niye bronza çürüyorum diye şu anda bir isyan içerisinde. Ha biz biliyoruz, bizim Zed hater'lığımız her daim içimizde bir yara. Alıyor mu guys? Şu şekil yapsak.
Daha güzel gibi. Harvard Üniversitesi'nde öğrencilere izletilecek ders niteliğinde bir early izlettirdin bize. Keno demiş. Eyvah eyvah. Hangi Harvard? Vur oğlum kafaya. Ya Leşkire ben abi nasıl kaybediyorum? Onun şeyinle uyu. Leşkire düşünebiliyor musun? Ben Age of kaybettim ya. Olabilir mi abi böyle bir şey ya? Raja Gavalla Gavalla. Uykularıma o şey girmedi o günden sonra. Ha şimdi senin ananı. Şimdi geri döneceksin sen. Aynen öyle. Tut. Kodumun hıyartosu seni. Yedi feriştahını şimdi. İzle, seriliği kes şimdi. Tak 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 abi bitti. Bak yalandan baitliyorum, biri gelsin bana da alsın diye. Bait'i kes bak şimdi. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Abi seni ilk defa izliyorum. Gerçekten oyunu okuma kabiliyetini üst düzey. Mekaniklerinden bahsetmiyorum bile demiş. Abi işte ben ne güzel bana yani. Ne mutlu bana dostum. Ne mutlu bana ya, biz bu oyunu oynayabiliyoruz güzel bir seviyede. Çoğu oyunu oynadığımız gibi. Ne yapıyorsun ya? Oğlum çok gittim ya, gitmeseydim. Exhaust'un etkisi bitmedi ki bir türlü. Ya da Twitch'in W'sundan yürüyemedim ben orada. Bir şey oldu a**ayım. Bataklığa girdim. Büyük o Twitch'in sıçmından yürüyemedik. Ya orada Q atsam mı atmasam mı falan oldu da yanlış oynadık herhalde. Q atıp adam direkt üstüne gitsem iyi olurdu. Baksana kaç vurmuş ultisinde. bir K kaç level o adam? dokuz. Oha. Oha. Bu Lucian ultisi çok kırık ya. B D R S Lucian mid de o kırıklığı biz de mi değerlendirdik? Full crit'li Navori alıp full crit Afgan bir yılı deriz biz ona. Full, full crit'li Abdurrahim bir yılı. Ay kalbim atıyor. Ay. Ay. Kuleye alalım guys. Oğlum ben bir split'e gideyim ya. Ne oluyor? O ne öyle? Aman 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 aman. Hop kulakçıktan. Ama ben böyle kalın oynayınca pek şey olmuyor ya sanki. Rakibe biraz haksızlık oluyormuş gibi hissediyorum ben. Size nasıl bir etki oluyor bilmiyorum ama bendeki hissiyat bu şekilde. Ay bir anda enseden. Oğlum gel yanımdan bak, kafanı ısıracak şimdi.
Gel. Ay bir ara rivayet şeyi çıkmıştı, haberiniz var mı? Rivayete göre, bir rivayete göre Keno Faker'ın anasını şey neyse. Enes Batur'la <laughs> Enes Batur'la midde şey challenge yapacağız ya. İlk on dakikada kim daha çok farm alacak challenge yapacağız. Dalındı ya sanki bir çıtırdan. Var mı yok mu? Ay. Hadi oğlum Zed, sen nasıl Zed'sin ya? Bu nasıl bir Zed koyayım? Bak bak yalandan bak. Zed'e izle hareketi kes. Ay olmadı olmadı. Gevşeği. bir sekiz bir. Biz sözümüzün eriyiz. Bizde ağızdan ne çıktıysa o var aga. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar evlat. Bu da YouTube'da böyle birine yani. Haydi.